Merhaba, ben Veysi Sonkaya. SPSS ile istatistiksel veri analiz derslerimizin üçüncüsüyle karşınızdayım. Bugünkü dersimizde hipotez oluşturma üzerine bir konu işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere hipotez arkadaşlar bizim araştırmamızın ve araştırma planımızın tabiri caizse bel kemiğidir arkadaşlar. Yani biz araştırmamızda bir istatistiksel veri analizi yapacaksak, bunları test edeceksek öncelikle bir hipotezimiz olmak zorundadır arkadaşlar. Ve bu hipotezimiz olmazsa biz bu analizlerimizi gerçekleştiremiyoruz. Hani bir diğer ifadeyle aslında hipotezler bizim veri analizleri noktasındaki en önemli kılavuzumuzdur diyebiliriz. Şimdi bu hipotez nedir? Önce bundan başlayalım. Yani buradan başlayalım. Hipotez bir diğer ismiyle denence arkadaşlar. Araştırmacının yaptığı çalışmalarda doğru olup olmadığını test edeceği ve elde edeceği sonuçlarla da doğru veya yanlış olduğuna karar vereceği bir takım önermeleri vardır. Yani bunun anlamı nedir arkadaşlar? Bu önermeler, yani doğru olup olmadığını test edeceği bazı önermeleri vardır araştırmacıların. Şunu şöyle ifade ettim sizler için, yani daha anlaşılır ve net olabilmesi açısından arkadaşlar. Yani bizler eğer araştırma yapıyorsak değişkenler arasındaki ilişkileri veya ortalamalar arasındaki farklılıkları ortaya çıkarmaya çalışıyorsak aslında buna cevap niteliği taşıyabilecek doğruluğunu veya yanlışlığını istatistiksel yöntemlerle inceleyeceğimiz bir iddia cümlesidir. Yani bizim araştırma yaparken bir iddia cümlemiz var. Bu iddia cümlesine göre de bu iddiamızın doğru olup olmadığını bir testle ölçmemiz gerekiyor. Onun için bu testi yapabilmek için de benim bu iddia cümlesini kurmam lazım. İşte aslında hipotez bu arkadaşlar. Yani değişkenler arasında bir ilişki var mı? Veya ortalamalar arasında bir farklılık var mı? Bunu ortaya çıkarabilmek için bizim öncelikle bir iddia niteliği taşıyan bir cümle olması lazım arkadaşlar. Genel itibariyle tanımı bu hipotezin. Peki hipotezimizin özellikleri nelerdir arkadaşlar? İlk özelliği araştırma sorusuna veya problemine cevap niteliği taşıyan bir iddiadır dedik zaten. Bu zaten tanımı itibariyle de öyleydi. Hipotezlerde belirsizlik cümleleri olmamalıdır. Net ve anlaşılır olmalıdır. Arkadaşlar belirsiz bir cümle kurarsanız hani bu sizi araştırmada da veri analizleri noktasında da yanıltacaktır. Dolayısıyla çok fazla çetrefilli değil de net ve anlaşılır cümleler kurmaya çalışalım hipotezleri kurarken. Zaten aşağıda örnekleriyle de göstereceğim arkadaşlar.
Şimdi en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlar, hipotezler asla doğrulanmak zorunda değildir arkadaşlar. Yani hipoteziniz yanlış çıksa bile unutmayın ki bu da bir sonuçtur ve değerlidir. Hani siz ortaya bir iddia cümlesi, araştırmanızla ilgili doğruluğunu ve yanlışlığını test edeceğiniz bir iddia cümlesi attınız değil mi? Yani siz bir araştırmacı olarak hipotezinizin doğru olmasını beklersiniz. Ama yapmış olduğunuz analiz sonucunda bu hipoteziniz doğru değil de yanlış çıktı. Bu hipotezin yanlış çıkması arkadaşlar, yani bir dünyanın sonu sayılabilecek, araştırmanızın niteliğini düşürebilecek bir boyutta değil. Yani hipoteziniz yanlış çıksa bile unutmayın ki bu da bir sonuçtur ve değerlidir. Çünkü siz var olan bir şeyi ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani iddianızın reddedilmesi bile bir sonuçtur. Belki sizin gibi düşünen insanlara yol gösterecektir. Dolayısıyla asla doğrulanmak zorunda değil hipotezleriniz. Hipoteziniz yanlış çıksa bile unutmayın ki bu sonuç da önemli ve değerlidir. Diğer bir özelliğimiz de arkadaşlar, hipotezlerde genellikle gelecek veya geniş zaman ekleri kurulur. Zaten örneklerimizde bunu detaylarıyla göreceğiz. Arkadaşlar hipotezler genel anlamda iki çeşittir arkadaşlar. Yani bir araştırma hipotezini ele alacağız. İkinci olarak ise burada yer alan yokluk hipotezimiz. Yani bir diğer ismiyle sıfır null hipotezi arkadaşlar. Şimdi araştırma hipotezi nedir arkadaşlar? Araştırma hipotezi bizim bir kurama, yani araştırmacıların bir kurama veya başka olguya dayanarak ortaya koyduğu ve çoğu kez doğru olduğunu düşündüğü hipotezdir. Bakın bu cümle önemli. Araştırmacının doğru olduğunu düşündüğü hipotez araştırma hipotezidir arkadaşlar. Yani araştırmacı çalışmasında değişkenler arasındaki bir ilişki veya bir fark olduğunu belirtir. Var olduğunu söyler. Yani bir ilişki veya bir fark var. Sembol olarak H1 ile gösterilir arkadaşlar genel itibariyle. Bu da önemli bir detay. Şimdi önemli not, bizler araştırma hipotezlerimizi ise arkadaşlar tek yönlü ve çift yönlü olarak kuruyoruz. Yani doğru olduğunu düşündüğümüz hipotezleri biz tek yönlü ve çift yönlü olmak üzere iki şekilde kuruyoruz. Tek yönlü hipotez arkadaşlar gruplardan birinin ötekinden kesinlikle daha düşük veya yüksek bilindiği nadir durumlarda kurulur. Ya örneğin mesela cinsiyetin empatik eğilim puanı üzerindeki etkisini araştırmaya çalışıyorsunuz. Siz eğer şey derseniz kadınların empatik eğilim puanları erkeklerinkinden yüksektir. Bakın gruplardan birinin diğerinden yüksek olma veya diğerinin ötekinden düşük olma durumu varsa, böyle iddia kuruyorsanız bu tek yönlü hipotezdir.
Çift yönlü hipotez ise arkadaşlar karşılaştırılan grupların herhangi birisinin fazla olabileceği durumuna iki yönlü hipotez denir. Yani araştırmanın başında bir grubun kesinlikle ötekinden küçük ya da büyük olacağını çoğunlukla bilemediğimizden genelde iki yönlü hipotez kuruyoruz biz arkadaşlar. Şimdi bunun anlamı da şu. Tek yönlü hipotezde gruplardan biri mesela diğerinden büyük olabiliyordu ve biz böyle iddia cümlesi kuruyorduk değil mi? Kızların empatik eğilim puanları erkeklerinkinden büyüktür. Bakın hipotezinizin doğru olma şansı kadınların daha yüksek almasına bağlı. Ama çift yönlü hipotez sana diyor ki kardeşim herhangi biri diğerinden anlamlı düzeyde yüksekse ve ben iddia cümlemi böyle kuruyorsam bu çift yönlü hipotezdir. Yani şöyle kurabiliriz bunu da. Mesela kadınların veya erkeklerin empatik eğilim puanları arasında anlamlı bir fark vardır. Bakın hipotezinizin doğru olması kadınların veya erkeklerin bu iki gruptan birisinin daha yüksek almasına bağlı. Ama tek yönlü de neydi? Sadece bir grup diğerinden büyük veya küçük olmak zorundaydı. Ama çift yönlü hipotezde ikisinden biri de diğerinden yüksek alıyorsa olabilir. Çift yönlü kuruyoruz. Şimdi bunu örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. H1 ile gösteriyorduk dedik. Mesela bakın. Kadın psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları erkek psikolojik danışman adaylarına göre anlamlı düzeyde daha yüksektir. Geniş zaman kipiyle kurulmuş, herhangi bir belirsizlik yok ve bir iddia cümlesi değil mi? Bakın bütün özellikleri kapsıyor. Şimdi bu bizim araştırma hipotezimizdir. Niye? Çünkü bizim doğru olduğuna inandığımız bir iddia cümlesi kurduk. Biz böyle olduğuna inanıyoruz. Bunun doğru olduğuna inandığımız için araştırma hipotezimizi kurduk. Burada mesela arkadaşlar tek yönlü bir hipotez kurduk. Niye tek yönlü bir hipotez kurduk? Çünkü hipotezin doğru olması gruplardan birinin diğerine göre daha yüksek veya bunun bundan daha düşük olmasına bağlı. Bakın kadınların empatik eğilim puanlarını diyor ki erkeklerinkinden anlamlı düzeyde daha yüksek. Sizin bu hipotezinizin doğru olması kadınların daha yüksek empatik eğilim puanı almasına bağlı. Dolayısıyla bu araştırma hipotezimiz tek yönlü bir hipotezdir. Yine bir tek yönlü hipoteze daha örnek verelim. Kızlar ile erkeklerin empatik eğilim puanları arasında anlamlı bir farklılık vardır. Şimdi bakın kızlar ile erkekler arasındaki sanırım burada bir çift yönlülük var. Burada bir evet burayı yanlış yazmışız. Bura çift olacak arkadaşlar. Bakın kızlar ile erkeklerin empatik eğilim puanları arasında anlamlı bir farklılık vardır.
Şimdi burada arkadaşlar tek yönlüden farklı olarak empatik eğilim puanlarındaki farklılık kızlardan veya erkeklerin ikisinin birbirinden daha büyük olma durumuna bağlıdır. Yani kızların erkeklerden daha yüksek olduğunu iddia etmiyorum. Erkeklerin de kızlardan daha yüksek veya düşük olduğunu iddia etmiyorum. İkisi de birbirinden yüksek olabilir. Dolayısıyla böyle kurduğum için bu çift yönlü bir hipotezdir. Bir diğer örneğimiz psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmamaktadır. Farklılaşmaktadır. Burada yine doğruluğuna inandığım bir iddia cümlesi var. Bu da yine çift yönlüdür. Neden? Çünkü cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmaktadır diyor empatik eğilim puanı. Cinsiyetin içinde ne var? Kadın var, erkek var. Kadın ve erkek ikisinin de birbirinden düşük veya yüksek alma durumuna bağlıdır benim hipotezimin kabul olması. Yani kadınlar erkeklerden daha fazladır deseydim orada tek yönlüye girecekti. Ama kadın da erkekten büyük olabilir, erkek de kadından büyük olabilir. Yani empatik eğilim puanı daha yüksek olabilir. Dolayısıyla ben bunu böyle kurduğum için bu çift yönlüdür. Yine psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları ile öz anlayış puanları arasında anlamlı düzeyde bir ilişki vardır diye bir cümle kurduğumda da mesela korelasyonel bir çalışma ileride anlatacağız arkadaşlar. Yine doğruluğuna inandığım bir cümle olduğu için bu da araştırma hipotezimdir arkadaşlar. Umarım tek yönlü ve çift yönlü arasındaki farkı kavramışsınızdır arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Tek yönlü de arkadaşlar sizin hipotezinizin kabul olması bir grubun veya bir durumun diğerinden büyük veya diğerinden düşük olma ihtimaline bağlıdır. Mesela kızlar erkeklerden daha yüksek empatik eğilim puanına sahiptir dediğimizde siz hipotezinizi kızların daha yüksek alma ihtimaline, iddiasına göre kurduğunuz için bu tek yönlüdür. Ama cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmaktadır deseniz veya kızlar ile erkeklerin empatik eğilim puanları arasında anlamlı bir farklılık vardır dediğimizde burada her iki grubunda ve her iki durumunda birbirinden daha yüksek olma ihtimalleri ve durum iddiaları olduğu için bu da çift yönlüdür arkadaşlar. Yani arasındaki temel fark bu. Genellikle çift yönlü hipotez kuruluyor hipotezler kurulurken arkadaşlar. Tabi tek yönlü hipotezle kurabilirsiniz ama benim size nacizane önerim, kişisel önerim, çift yönlü hipotez her zaman daha iyidir arkadaşlar.
Daha çabuk sonuca götürür. Sizin iddianızın doğru olma ihtimalini daha arttırır. Tek yönlü kurarsanız mesela derseniz ki kadın erkekten daha yüksektir empatik eğilim puanı olarak. Mesela erkeğin daha yüksek çıkar, hipoteziniz reddolur. Ama kızlar ile erkeklerin arasında anlamlı bir farklılık vardır deseniz kız veya erkek, bakın bu sefer kız da yüksek olabilir, erkek de daha yüksek olabilir. İhtimaliniz artıyor. İhtimaliniz arttığı için de hipotezinizin doğru olma ihtimali de artıyor. Diğer bir hipotez çeşidimiz ise arkadaşlar yokluk hipotezidir. Yokluk hipotezi arkadaşlar değişkenler arasındaki bir farkın veya ilişkinin olmadığını belirten hipotezdir. Yani bizim doğruluğuna inandığımız hipotezimiz araştırma hipoteziydi. Onun tam tersi. Hayır, senin dediğin gibi değil dercesine kurulan bir hipotezdir. Bunu da kurmak durumundayız arkadaşlar. Değişkenler arasındaki bir farkın ve ilişkinin olmadığını söyleyen hipotezdi dedik. Sembol olarak ise arkadaşlar H0 ile gösterilir. Buna örnek verecek olursak mesela burada biz kurmuştuk değil mi hipotezimizi? Gelin bir de onun tam tersini yazalım. Psikolojik danışman adayların empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmamaktadır. Bakın farklılaşmamaktadır dediğim için zaten burada bir yokluk, var olmayan bir şeyi ifade ettiği için bu yokluk hipotezidir. Bir diğer ismiyle sıfır veya null hipotezidir arkadaşlar. Yine H0 psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde bir farklılaşma göstermemektedir. Bakın farklılaşmamaktadır dedim, göstermemektedir dedim. Geniş zaman kipiyle kullanıyorum ve burada yine yokluk ifade ediyor. Var olmadığını ifade ediyor. Dolayısıyla cümlenin sonlarında böyle ifadeler eklendiği için genelde yokluk hipotezi, yokluğu ifade ettiği için yokluk hipotezi oluyor. Mesela kızlar ile erkeklerin empatik eğilim puanları arasında anlamlı bir farklılık yoktur. Psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları ile öz anlayış puanları arasında anlamlı düzeyde bir ilişki yoktur. Bakın yoktur, göstermemektedir, farklılaşmamaktadır. Böyle sonu olumsuz olarak bitiyorsa genelde yokluk hipotezidir arkadaşlar. Böyle kuruyoruz. Anlaşılır olacak dedik. Bakın gayet anlaşılır bir şekilde kurmamız gerekiyor. Psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmamaktadır. Ya burada belirsizlik yok mesela. Net olmayan bir şey yok. Siz psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanlarının cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmadığını yazıyorsunuz burada. Veya burada Psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanlarının cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaştığını iddia ediyorsunuz. Burada bir netlik ve anlaşılır olduğu için bu özelliğimizi karşılıyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Hipotezimizi kurarken yokluk gösterip göstermediğine ve doğru olduğuna inandığınız bir iddia cümlesi yazdığınıza dikkat edin arkadaşlar. Özetle mesela bir araştırmada hipotezler şöyle kurulur arkadaşlar. Hem H0'ı verirsiniz hem H1'i verirsiniz. Genelde böyle verilir. Veya sadece H1'i verirsiniz. O size kalmış bir şey ama nacizane önerim yine ikisini birden vermeniz. Mesela ben araştırmamı kurdum ve hipotezimi şöyle kuracağım. Psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde bir farklılık göstermemektedir. Bunun yok olduğunu, herhangi bir farklılığın olmadığını söylediği için bu H0 yani yokluk hipotezim olur. Doğruluğuna inandığım şeyi yazacağım bir de. Hipotezimi yazacağım, iddia cümlemi yazacağım. Psikolojik danışman adaylarının empatik eğilim puanları cinsiyet değişkeni bakımından anlamlı düzeyde farklılaşmaktadır. Bakın burada yokluk ifade ederken burada herhangi bir farklılaşmanın olduğunu ileri sürüyoruz. Bunu biz kuruyoruz. Bu bizim cümlemiz. Bu ise her zaman orada olan cümle. Zaten SPSS'imizde göreceğiz arkadaşlar bir diğer dersimizde. Bizim bütün testlerimizi aslında H0'a göre test ediyor. Yani siz bunu kurmasanız bile, H0'ı, yokluk hipotezini kurmasanız bile bu her zaman burada olacak. Var. Görmeseniz bile var. Ama mühim olan sizin kendi doğru olduğunuza inandığınız araştırma hipotezini yazmanız. Arkadaşlar hipotez oluşturma süreci bu şekildeydi. Yani anlamayanlar bir kez daha buradaki notu okuyabilir. Genel olarak özetleyecek olursak bizlerin araştırmamızdaki doğruluğuna veya yanlışlığını test edeceğimiz bir iddia cümlesidir arkadaşlar hipotez. Bir diğer ismiyle denence. Araştırma hipotezi olarak ve yokluk hipotezi olarak genel anlamda ikiye ayrılıyor. Araştırma hipotezlerimizi de yine anlattığımız üzere tek yönlü ve çift yönlü olarak kuruyoruz. Bunu örneklerle de burada yazdık. Zaten parantez içinde de gösteriyor. Unutmayın, hipotezler olmadan asla istatistiksel veri analizi yapamayız. Hipotezler bizim araştırmamıza yön veren tabiri caizse bir rehberdir, bir kılavuzdur. Onun için araştırma hipotezlerinizi, yokluk hipotezlerinizi çok doğru bir şekilde, net anlaşılır bir şekilde kurmanız gerekiyor. Geniş zaman olarak genelde kurmanız gerekiyor ve asla hipotezleriniz doğru olmasa bile korkmayın. Bu da değerli bir sonuçtur.
Yani anlatacaklarım genel itibariyle bu kadar arkadaşlar. Umarım hipotez kurma noktasında sizlere faydalı bilgiler sağlamışımdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.